Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün de sizinle birlikte tahta kaşıklarımı temizlemek istedim. Hemen lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Tüpü üzerine tepsimi koydum. Tahta kaşıklarımı güzelce diziyorum arkadaşlar. Bakın şu kullanmadığım kaşığım ev çok aşırı rutubetli olduğundan böyle rengi bile değişmiş. Onu kaldırmıştım, kullanmıyordum arkadaşlar. Böyle bir rutubetli ev ki burası, anlatılamaz yani. Tepsiye güzelce kaşıklarımı dizdim arkadaşlar. Şu videoyu sabitleyeyim önce. Evet. Şimdi o video orada dururken şöyle karbonatımı kuru kuru üzerlerine bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı serpeliyorum. Hepsini kullanmak istemiyorum. Biraz da tuz katmak istiyorum. Ve beyaz sirkemi döküyorum arkadaşlar. Sonucu hep beraber göreceğiz. Ben çaydanlıktaki kaynar suyumu döküyorum. Şu kaşık yardımıyla, evet. Ben genelde şu sağa sola koşuşturduğumdan dolayı tencerede unutuyorum şeyi. Onu siz tencerede unutmayın <laughs> arkadaşlar. Yanına alın, hemen yanıyor vallahi. Evet. Şimdi tüpün altını, ateşini hızlandırıyorum. Böyle bir taşım kaynayacak ve altını kaçıracağım arkadaşlar. Ve şeyi beraber göreceğiz sizle. Ne çıkacak, ne yapacak. Bütün kiri. Şöyle şunu çevireyim. Tencerede yapsaydım sapları açıkta kalırdı. Bir tarafı temizlenirdi, bir tarafı gitmezdi. Makineye koymamaya çalışıyorum. O koyduğum zamanlarda oluyor, olmuyor değil arkadaşlar ama çok yoğun olursam. Çünkü tahta ürünler sünger gibi içine her şeyi çeken bir madde, yani tahta yaşayan bir canlı tahta. Çünkü nasıl anlatayım, makinenin deterjanı içini çekiyor.
Ondan sonra biz mesela çorba yapıyoruz ya da bir yemek yapıyoruz. Onu kaynatıyoruz. Bu da kaşık içinde kalıyor mu? Onun sıcağıyla içine çektiği deterjanı pişirdiğimiz yemeğin içine aktarıyor. Sünger gibi böyle çekiyor ve geri bırakıyor. Öyle bir ürün. O yüzden bunu bu şekilde arada temizleyelim ve normal bir deterjanla yıkarken de bulaşık süngerine bir deterjan sıkıp öyle yıkamaya çalışalım. Biraz daha ben su katayım arkadaşlar. Bir taşım daha. Şu bazı kaşıklarım açıkta kaldılar. Evet. Şu kaşıkla onu şöyle çevireyim hatta. O biraz yapısı itibariyle kalın olduğu için tahta sağlıklı bir ürün ama dezenfekte edilmeden kullanılırsa da tam tersi. Aynı bakır kapların çok sağlıklı olup da kalaylanmadığı zaman zehirlediği gibi. Şöyle yardım ediyorum. Ben biraz dondurayım, suyum kaynasın. Sizi bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar suyum kaynadı. Su kaynadıkça suyun yüzeyine şöyle tortular çıkmaya başladı. Suyun da rengi böyle. Böyle nasıl anlatayım, bir kahverengimsi hale geldi yavaş yavaş. Bayağı da bir şeyler çıktı. Güya bunlar temiz kaşıktı. Şöyle yardımcı oldum ben. Şöyle çevirdim sağlarını sollarını arada. Evet. İyice gitmesi açısından. Ben bunu böyle bu suyla arkadaşlar böyle ılık hale gelene kadar bekleteceğim. Altını kaçıracağım şimdi. Ve size döneceğim arkadaşlar. Şimdi tekrar videoyu donduruyorum. Arkadaşlar ılıdı tepsi. Kaşıklarımı leğenime alıyorum. Bakın şu çıkan kiri, şu tortulara. Onları göstermeye çalışacağım size. Nasıl bakın içinden ufak ufak böyle tepsi beyaz renkte oldu, yani gümüş rengi olduğu için gözükmüyor olabilir. Kalıntıları görüyor musunuz? Hep bunlar kaşıklardan çıktı.
Ve suyun rengi de böyle bir bulandı yani. Hemen buraya suyu açıyorum, duruluyorum bunları. Hiç köpüklemeyeceğim. Çünkü zaten temiz bir üründü. Dezenfekte etmiş oldum. Güzelce derinlemesine temizlemiş oldum arkadaşlar. Bunları güzel temiz bir bezin üzerine iyice kuruyana kadar. Arkadaşlar köpüklemeyeceğim demiştim ama ve lakin baya baya bir kirli çıkıyor. Yağlı sular çıkıyor. O yüzden iyice köpükledim. İyice de hepsini yıkadım. Şimdi durulayacağım. Ve şöyle bir tepsinin üzerine bez koydum. Oraya güzelce dizeceğim arkadaşlar. Suyun rengi bile sanki sular kesilir de gelince böyle çamur gibi akar ya, inanın öyle. Evet. İyice ovaladım ben. Kamera kapalıyken şu anda tek elle yapamıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle tertemiz oldular. Bugün de böyle bir yayın oldu arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.